Bazı tüccarlar ve zincir market tedarikçileri yerli muz üzerinden iki taraflı kazanç elde ediyor. Fırsatçılar yerli muzun birinci kalite olanına ithal muz etiketi yapıştırıp ithal ürün diye satıyor. Tüketici ise ithal sandığı yerli muza neredeyse iki kat fazla para ödüyor.
Yerli muzun birini yerli muz, diğerini ithal muz adı altında satmaya başladılar. Burada büyük bir vurgun var.
Yerli muzun boyutu büyüyünce bazı uyanıklar harekete geçti. Üreticiden aldıkları ucuz yerli muza ithal etiketi yapıştırıp pahalıya sattı. Sizin elinizde duran ithal muz.
Tabii ithal muz, bu da yerli muz.
Üreticinin elinden çıkan yerli muz tüccar ve tedarikçi de iki farklı hileye konu oldu. İthal muzda bulunan bu etiketler duble muz olarak bilinen birinci kalite yerli muzun üstüne yapıştırılıyor. İşte o yerli muzlar daha sonra ithal diye yaklaşık iki katına satılıyor.
Gold diyor, ultra muz diyor. kırk dokuz liraya satması gerekirken bunu satıyor altmış dokuz liraya, yetmiş dokuz liraya.
Şimdi baktım muz alayım, almadım. Çünkü beğenmedim.
İkinci kalite olan yerli muzsa markette birinci kalite yerli muz diye satılıyor. Yani tüketici hem ithal diye yerli muz yiyor hem de fazla ödüyor.
Bu vurgundan en büyük zararı tüketici görüyor.
Tüketici zaten her seferinde farklı bir ürün yiyor maalesef. Hangisi yerli, hangisi yabancı bilemiyoruz.
Marketlerde yerli muzun fiyatı kırk elli beş lira arasında değişiyor. İthal muzun kilosuysa yüz liraya dayandı.
Bu yüz yirmi yedi lira bu.
Peki ithal muzla yerli muzu nasıl ayırt edeceğiz?
Yerli muzun ebatları daha kısadır. Yemesi daha yumuşak ve çok lezzetlidir. İthal muz daha büyük boydadır ve daha serttir. Lütfen yerli muz tüketelim, soyguna ortak olmayalım.